Aa, işte, gel.
Aa.
Sıfatına sokayım diyorum, devam ediyorum. Derken.
Oo.
Oh yeah.
Gel.
Yorum bile yapmıyorum.
Ya.
<laughs>
Ekranıma bok sıçradı sanki.
Bastık mı kötü oluyor.
Bu ne oldu?
Oğlum bu komik bir skin lan bu. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni küreler geldi. Bunlardan da ben şöyle bir 100 tane aldım. Tabi yanına ekstra verdiği diğer küreler, tutçekler falan da var. Bunlardan bir 50 tane açacağım. Yani 50 diyorum da ne yaparım biliyor musunuz? Şuradan bir 56 tane açarım. Şu 2'yi açarım. Şuradan da 2 tane açarım. Toplamda böyle bir 60 tane kutu, tutçek bir şey açmış oluruz. Önceki kutu açmalardan kalan ve açmak istediğim şöyle kostümler de var. Çıkan özlerle, bozacağımız kostümlerle ya da yapacağımız birleştirmelerle de ya bunların aynısı gelir ya da bunları açmış oluruz diye düşünüyorum. Ama tabii birleştirmeyi muhtemelen başka bir videoda yaparız. Çünkü 60 tane kutu demek uzun bir süre demek. Bakalım ne çıkacak. Bu hesapta 3K'lık skinlerin hepsini doldurdum. Ama 1800'lüklerden gelebilecek mis gibi skinler var. O konuda ümitliyim. Bunun dışında şöyle bir ekstra şey de yapıyorum.
Bu içeriklerin bir sınırı yok mu?
İhtişamlı mağazada benim almak istediğim bir kostüm var. 150 tane mor öz lazım bana. Kayn'ın şu skinini alacağım çünkü. Bununla beraber daha önceki açmalarımızdan kalan 21 açmaya Yasuo veren bir olayımız var. Normalde bu 40 tane açtığında Yasuo'yu veriyordu. Burada daha önce Ekko vardı. O esnada ben birkaç tane açmış oldum. Ve 21'e kadar düşmüş. 21 tane de çağırma yapacağım ki Yasuo gelsin. Ama önce şu kutulardan bakalım bana kaç tane mor öz spamlayacak. Kaç eksiğim kalacak, ona göre bir hesap yapmam lazım. Yani iki tane de böyle mor seviye kostüm açmış olacağız. Biri Yasuo, biri de Kayn. Şimdi ilk onluyu açıyorum. Sizce bu seferki açışta kaç tane tutçek alırız toplamda?
Hı.
Yoksa sıçışta mı demeliyim bilmiyorum. Bakalım göreceğiz.
Bence iki.
5 tane geldi abi, rahat
Abartma amına koyayım.
ol.
O öyle kafadan rastgele sallıyorsak 5 tane rahat rahat. Ben 15 diyorum.
Harbiden ya.
Lan zaten 5 tane onlu açacağım.
Gerçekçi ol oğlum.
Kafadan sallamıyorum abi. Siz inanacaksınız. Gerisi Allah'ta.
Gerçi biz bu videolarda tek seferde 2 tane tutçeğin geldiğini de gördük yani. Olmayacak işte değil. Bakalım.
O da var.
Tak.
Bu arada kutuda oy başlangıca bak.
Aha. Kardeşim. Bir bildiğimiz var. Bak bakalım ne veriyor. Mistik Ahri. Güzel. Güzel. Ben Ahri severim. Ahri'ye karşı özel bir ilgim var.
Bu yeniydi zaten ya galiba.
He. Hem yeni hem de güzel. Karabuz Vel'Koz. Ya oynamam.
Karabuzların hepsi çok kötü ya.
O 2016 Dünya Şampiyonası Z.
Oo.
Ama ulan biz bunu açmadık
Güzel abi bu.
Var mıydı?
mı lan geçenkinde?
Acaba önceki hesaptan.
Ya da o 2018 falan mı ya? Her yıl bir daha mı çıkarmışlar acaba?
Bundan bir tane var galiba ya abi.
Yok yok abi. Bu tek.
Bakacağız şimdi. Can düşmanı Jax. Ya güzel değil.
Evet.
Kelebek gibi.
<laughs> Yıldız muhafızı gene.
Şu skinler hangi arzın talebi?
Oo.
Aha.
Bak geçen Anka kuşu demiştim. Niye yapmıyorlar demiştim. Varmış. O da şimdi geldi.
Aynen öyle.
Ama Anivia oynamıyorum. <laughs> Gelse ne olur, gelmese ne olur.
Yeni bir ya.
Ne kadar güzel olabilir abi. Yani.
Aha.
Barbaros Gangplank.
Oo,
Bok.
Vay, tanıdık.
güzel. Güzel skin.
Tanıdık abi.
Bok bok. General Wukong daha bok.
Ha, bok bok bu abi.
Aa, ona bok dersen abi böyle gelir işte.
Allah'ın sopası yok. Kıyamet Ateşi Brand.
Oo.
Half-Life 2 Brand amına koyayım.
Şimdi sıvadı oyun.
Neyse affettim. Acı şeker Fiddle Sikik. Hatıra ama hatıra açarım. Biliyorsunuz oynayabileceğim jungle, orman çarlarına gelen hatıraları biriktiriyorum.
Ha, güzel de skin abi bu. Oyun içi.
Şimdi de bakalım var mıymış? Oo, etkinleştirilebilir diyor. Öteki hesaptaymış demek ki.
Gayet iyi, mükemmel.
Nice. İyi başlangıç. Tak. Asiktir bir tut çek. Verecek diye ümitlendim.
Der yani iddia yandı.
Yandı. Belki doğru, o da bir ihtimal.
Yo, ikili verecek oğlum birazdan.
Tak. Tamam. Hatıra. Hecarim Jungle. Güzel olması önemli değil. Bok gibi olsa da hatıra ve oynayabileceğim bir çar. Benlik değil.
Oo.
Hiç yorum bile yapmıyorum. Kullanmayacağım, benim için bir kıymeti olmayan skinlerde yorum yapmıyorum. Geçiyorum.
Yani abi. Muhataba bile almaya gerek yok böyle skinleri.
Layla da orman olabilir aslında ya.
Hiç yokmuş gibi davranıyorum.
Ormana güzel.
Görmezden geliyorum yani.
Evet.
Öz, öz, öz deriz.
Tamam. Affettim. En azından büyük öz veriyor. Bir de hatıraymış ama ADC oynamadığım için çok da sikimdeydi amına. Gölge Ateş Kindred. Aa ne kadar tatlı lan. Açarım ben bunu. Kindred'ı ben sevdim ya. Hoş bir şampiyon. Aha muhabir Janna.
Aa, işte, mükemmel bir skin.
Aa, meraklısına.
Janna oynayanlar için herhalde alınabilecek en güzel skin yani.
Yani
Çar'la bütünleşiyor abi bu skin ya. Yılların şeyi ama yine de çok iyi.
Ya ben son zamanlarda support oynuyorum. Shaco banlandığında Nati, o da banlandığında başka bir şey. Belki bir gün Janna falan da yaparım. Bir düşünürüz, bakalım.
abi o sadece düşünmede kalır biliyor musun? Ben sen asla canlı oynayacağını düşünmüyorum.
Belki seninki de bir tek düşünmede kalır Nekko. Ne yapacaksın şimdi?
Abi yok.
Ha.
Ben seni tanıdığımdan. Yani Janna'nın yetenek kiti senin oyun tarzında gram uyuşmuyor.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun, kendimi kandırmayayım. Sırf 1800'lük geldi diye güzel bir şey gelmiş gibi. Benim için güzel değil. Sokayım Janna'ya. Devam. Cadı Neeko. Buna da sokayım. Allah belanı versin. Devam. Gümüş diş Akali. Senin Yo.
Yo sok abi sok 520 bu.
Buna da abi.
Bu markette var.
Niye? Bunun ne eksiği var abi? Buna da.
Tamam sokarım.
<laughs>
Birazdan sokarım. Şöyle bir ayrıntı geldi. Gümüş diş Naruto'da Kakashi'nin babasının adı. Lakabı.
Hı,
Ve bunu da saçıyla, maskesiyle ona benzetmişler.
He, o zaman sarar.
tamam.
Sarmaz. Sikeyim Akali'yi. Devam.
Yine sok abi sen. <laughs> Güzelmiş ama yine sok.
Savaş Akademisi Garenno. <laughs> Ya. Tamam orospu çocuğu, seni de affettim.
Yani çok kısım değil yani.
Tak tut çek. Derken geldi bak.
Geldi.
Bak. Rum Suresi mucizesi 2026 model erkenden. Gerçi öncekine de yaptım gelmedi ama olsun, tuttu yani. Nereden bilecektim kardeşim? Nereden bilecektim?
Zaten böyle şeyleri tuttukça söylersen etkisi daha büyük olur.
Doğru. Derya 2 etti. Bakalım.
Haydi bakalım.
Tak. Demir pul uf. En eski, en emeksiz, en boş.
Oo.
<laughs> Ay.
Evet.
Ama hatıra olsaydı açardım. Sırf jungle diye.
Sen niye varsın ya? <laughs>
Bence o da bunu sorguluyor. Bak bu kızgınlık, bu suratındaki o kaş çatıklığı. Ben niye varım? Niye güzel bir skin değilim? Niye böyle yaratıldım? Şikayetinden kaynaklanıyor yani. Tamam siktir et bunu artık. Her yayın geldi. Sıfatına sokayım diyorum, devam ediyorum. Derken.
Oo.
Oh yeah.
Abisi geldi abi. Adama söversin abisi gelir.
Oh.
Abi seni çağırdı.
Abisini kabul ettim. Pota'nın kralı Darius'u açtık. O da çok 1800'lük ve güzel bir skindi. Bunu da açarım. Bunu açarım.
Direkt çocuk abi
İstemeye istemeye Darius
Çok iyi abi bu.
çağırıyor.
koleksiyonu yaptım yani. Güzel güzel. Bayağı havalı. Abi koskoca Pers Şahı Darius amına koyayım. Maraton Savaşı'nın lideri. Büyük bir adam. Xerxes'in babası. 300 Spartalı'daki o tanrı kralın babası bu adam. Boru mu lan? Tarihte yeri var. Büyük İskender gibi bir adam yani.
Büyük İskender bunu domaltmıyor muydu abi?
Yok, o 3. Darius. Bunun 200 sene sonraki torunu yani.
Ha, 1 2 3 fark eder mi abi? Hepsi Darius.
Sen ne yap biliyor musun şimdi? Al kendini git artık. Yeter. Yeter, beni daralttın.
Kışın sıçılmışı Cemile. Ben Cemile karşıma geldiğinde ezmekten keyif alıyorum. Cemile oynamaktan keyif almıyorum. Geçiyorum.
Karka sıfatına tak. Melun <laughs> Hortlak Nocturne. Çok acayip bir kostüm, çok acayip bir isim.
Ne abi kostüm bir şey yok ki ama kostüm hiçbir bilgi vermiyorlar şu anda bize.
Çizimi güzel ama.
Bu ne ama?
Evet.
Evet. Kolu nasıl, bacağı nasıl?
Splash artı biraz ama çizimi güzel splash artının.
Yüzü yok gözü yok.
Çok benlik değil. Hay ananı sikeyim senin orospu çocuğu, gelme artık be.
Ha.
Yeter! Yeter!
Hatıra ve güzel skin açılır abi bu.
Shaco'ya benzemiş.
LeBlanc ya.
Şakomsu olmuş. Hisoka, Shaco. Ha bu.
Hisoka'nın fanboy hali.
Evet. Ama Hisoka zaten fanboy.
Nasıl ya?
Basbayağı fanboy bir adam.
O kadar şey var kanka ya. Fanboyluk var.
Çocuk merakı.
Bazı ismini vermek istemediğim.
<laughs>
Evet. Onlardan da var.
Her bok var Hisoka'da.
Karışık yani.
Vay orospu çocuğu.
520 abi bu. İstemez.
Yeni skin geldi.
Ruh çiçeği kaplıcası Yunara. Tamam siktir et. Praetorian Fiddlesticks'u.
Valla.
Bu güzel görünüyor.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Güzel abi, bu fena değil oyunda.
Yok oyun işi çok kötü ya.
Ben şeyi düşünüyorum şu an arkadaşlar.
Bu ne?
Nasıl olur da ulan o kadar kutu açtım bir tane 10 tane öz vermedi ya. Bir onlu.
Evet.
Bana öz lazım ya.
O çek verdiği sürece okey yani abi sanki.
Evet doğru. Bak geliyor. 3, 2, tak. Ananı sikeyim senin orospu.
Eyvah. Bu kim? <laughs>
Neyse yoksa eğer hesapta amumu koleksiyonu diyorum.
Genç.
Bak ama 10 özü verdi. Buradan belli 10 özü verdi.
Evet. Sonunda var bir şeyler.
General
Ananı.
Kumların muhafızı Canne. Kardeşim ben muhabiri açmıyorum. Seni mi açacağım? Buz Kralı Twitch. Hatıraymış. Vay açarım. Hatıraysa açarım kardeşim. Aha. Anan. Öz. iyi öz. 375 öz.
Öz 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 öz. Hmm.
Hmm.
Geçelim abi. Geçelim. Geçelim.
Biz seni misafir etmiş oldum. <laughs>
Gangplank'u.
Oynayana güzel.
Geç.
Ama bu güzel abi.
Oo bak güzel.
Evet.
Hem hatırada.
Eskilerden.
Geç.
Hmm.
Evet. Abi hızlı basmayalım ya.
<laughs>
Hızlı bastık mı kötü oluyor.
Ekranıma bok sıçradı sanki. Bu ne?
Oğlum bu komik bir skin lan bu. <laughs> Gülme tuttu yani sıfata bakınca. Bu ne lan? <laughs> Aha. Oo.
Oo 20.
Oo.
20. Nice. Nice.
Böyle ilk defa gördüm bu arada, verebiliyor muymuş ya?
Her gün yeni bir bilgi. Diamond Tema yine bir şekilde izleyicisine bir bilgi kattı.
Harbiden ha.
Nice. Şimdi
Ama yalnız bir 500 kutu açtık abi. Bir kere denk gelmedik şuna ya. Vay anasını.
he ya. Hakikaten ha, ben de ilk defa 20'li aldım. Bak o yüzden şimdi ne yapıyoruz? Tut çek. Çat.
Ama güzel kostüm. Görüntü güzel yani.
Görüntüsü o uzay teması güzel duruyor ya.
Bunun bir tane vardı ya.
Maskesinden galiba.
Eskiden 3150 miydi neydi? Rengarenk bir tane.
Ha şey arcade karı.
Şey arcade ya.
Arcade ha.
1350 idi herhalde o.
O gelse güzel olur.
O güzel ya. Koşarken disco misko çalıyor.
Beyefendi Gnar. Yani Gnar oynamıyorum. Havai fişek Teemo. Geçen geldi açtım. Yoksa hatıra.
Evet.
Teemo için güzel de hatıra.
Evet.
Ve açıldı. Astronot Singed. Geç. 2013 o açarım.
Oo, güzel abi.
Güzel geldi.
Yeah, oynadığım çar hem de. Oh, koleksiyon. Zebani Karma. Karma oynasan çok güzel görünüyor da.
Şu
Karma sadece karşıma geldiğinde küfür ettiğim bir çar. Genelde oynadığım bir çar değil.
Diana'ya benziyor.
Taylan'a benziyor ya
Evet, Diana gibi.
Hiç alakası yok parmağıyla.
bence.
Evet lan. Hepsi olmuş. Despot Swain. Benlik değil. Arş hükümdarı Nocturne. Pyke'a benziyor.
Aa, bu güzel abi.
Pyke'ın kostümüyle aynı.
Bunun abi ultisi çok iyi. Ulti atınca efekt falan şimşek falan çakıyor herkese.
En iyisi Eternum. Eternum mükemmel. Şafağın Arbalet. Oo ulan ADC diye söverdim de çok havalı bir çizimi var yani.
Jojo pozu vermiş abi.
Aa, havalı Vayne'miş bu yani. İllüzyon Nidalee. Geç. Yorum bile yapmıyorum. Şimdi tek tek açacağım 55'e kadar.
O, 61. Trabzon'a selamlar.
Tak. KDA Akali. Aleykümselam. Tak. Suç şehri. Ne bu ADC merakı ya? Sana selam yok.
Başladı abi.
Bir reset mi atsak abi?
Şu surata bak Nekko ya. Şu surata baksana bir. Şunun sıfatını bir incele. Şu kaşa, göze, dudağa. Bu nasıl bir tip lan bu?
Hmm.
Cinlenmiş gibi.
Cinli abi zaten. Abi bence bir profile girip çıksana ya.
Oo.
Bir reset hak etti ya.
Bence de.
Kürler başladı.
Bak. Tak.
Hatıra be. Ay.
Aynen kanka. Abi de profil foto değişelim.
Allah'ım. <laughs> Değişelim, yeni bir kür.
Abi oraya bir şampiyona yazsana ya. Sende dünya şampiyonası simgesi var mı?
O ne lan? Şampiyon.
Böyle aşağılara in abi. Daha iyi. Aha var abi bak 2022'de var. Oo 2021'dekini tak abi kutuya da benziyor.
Ha şu.
Ha, çok mantıklı. Evet.
Ha biz de sizdeniz klasman.
Aynen.
Aynen aynen.
Şirkettenim. İmajı veriyorum. Bak izle şimdi nasıl yiyor. Tak. Ananı sik.
Hatıra.
Allah Allah.
Son iki. Tak. Oo.
Aa, işte.
Oo, tamam tamam şimdi ayıktı.
Tabii. 3 oldu. Yine Derya haklı çıkamadı ama olsun.
Yaklaştık abi olsun ya.
Buradan da Obsidian.
Ananı.
<laughs>
<laughs>
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok bence.
Ya,
Malphite ve hatıra deriz ama zaten var. Yonca yeşili bile var burada. O kadar çok attı ki mecburiyetten aldım. Son. Tak. Sıkıntı yok.
oo.
Şimdi şu ikisini açıyorum. Aynı anda hem de.
Hadi buyurun.
Tak.
Olsun. Tutacaklar var bir sürü.
Ah abi yani. En kötü seviyorsun.
Öyle diyelim.
Öyle düşün.
Kendimizi öyle kandıralım. Minik şey. Oo güzelmiş lan.
Teemo klasmanı güzel abi.
Çirkin bir skin abi.
Bence güzel görünüyor.
Rahatsızlık veriyor kanka Teemo gibi.
Ben beğendim, bir de hatıraymış, bir düşünürüm. Bence iyi. Havuz. Bu daha iğrenç mesela. Ne bu sıfat ne tip ne orospu çocuğu. Kendine gel amına.
Oo, Neiko.
Koskoca korsandın. Şimdi uyuşturucu kullanıp partiden partiye koşturan bir gerizekalıya dönmüş.
Estağfurullah.
Abi Neiko'nun eski profil fotoğrafı en sevdiği skin ya.
<laughs> Kusura bakkım. Diyecek bir şeyim yok Neko. Kusura bak. Bakma diyemedim. İşim el vermedi.
Gerçi artık oynamıyorum ya. Analiz skin GP.
Bu ne lan? Iron Knight.
Oo.
Düşünmüyorum bile.
Lux.
Bak. Ben öyle büyük bir adamım ki. İzleyicilerimi o kadar çok seviyorum ki. Ne yapıyorum biliyor musun? Bunları bir sonraki videoya saklıyorum. <laughs>
<laughs>
Yok, hepsini birden açıyorum. Tak. 21. Üçer üçer vermiş demek ki. Ya da arada bir üçlü altılı yapmış.
Aa,
Cosmic Paladin Sion.
ben ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Ben de ilk defa görüyorum.
Thanos'a falan benziyor ya.
Kötüdür bence.
Keşke görmeseydim ama yani ilk defa da görmeseydim.
Görmesek de olurdu.
Abi 7 tane tutacak açtım. Bir 1800'lük güzel bir şey atarsın herhalde ya, değil mi? Yaparsın bunu. En az bir iki taneyi hak ediyor bence. Thresh'e benziyor lan bu. Böyle Varus mu olur?
Ben Thresh sandım abi Varus demesen vallahi diyecektim bu var mıydı sende diye.
Hakikaten Thresh bu ya. Oo güzel.
Karizma.
Zaten şu kostüm Zed'de falan da güzeldi.
Adam ya.
Bu Kazanovalar iyi. Rus sikendi. Neyse. Bizim şansımızı siktiği garanti. T1'ceyiz. Geçiyorum. Yorum yapmıyorum. Bu güzel görünüyor lan.
Bu iyi. Oyunda da güzel abi.
Yani eğer yorum yapma hakkım vardır herhalde Diana hakkında.
Var.
En kötü skin olabilir Diana'nın der ya.
Yapma ya. Tak. Kod adı Jin. Ama daha iyisi var. Tak. Geç. Tak. Tamam. Olur. Twitch hatıra. Kullanmam ama koleksiyon.
Ha 11 geliyor.
Tak. Aha. Tak.
Tanıdık bir yüz.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet. Maalesef.
Geç. Geç.
Mecanla'ymış ya.
Geç. Geç. Ya artık konuşmuyorum bile bak gördüğünüz gibi. Ümidimi o kadar kesmişim ki geçiyorum. Elis hatıra olabilir. Bok gibi de skinmiş. Oo. Belki mordeleri açarım.
Oo.
Full koleksiyon olsun diye. Yoruk.
Skin
Kenden geç. Yok abi.
Ne oluyor?
Yüzümüzü güldürmedi ya. 7 tane tut çekten bir tane düzgün skin gelmedi yani. Bu videoya şöyle bir eklenti yapıyoruz. Az önce anlattığım üzere Sunak'tan 20 tane açış yapıyoruz. Kostüm birleştirmeleri de şöyle. Bir sonraki 55'i açtıktan sonra özel bir video ile yaparız. 120-130 tane kostüm olacak yani. Ayrı bir videoyu hak ediyor bence.
Abi zaten bundan da kostüm çıkmıyor muydu ya?
tamam. Çıkıyor.
Buradan da atıyor da bu direkt veriyor. Bunu birleştirmiyor artık.
Ha.
Bak 10 tane açıyorum. Tak.
Çağıralım abi.
44 tane mor öz vermiş. Onu gördüm maalesef. Daha çok vermesini bekliyordum. Oo, gecenin tırpanı Kayn.
Oo.
Mis.
Aa, şey açmamıza gerek kalmadı.
O prestij versiyonu ama.
O prestij.
64'teymişiz. Bana daha 85 lazım. Devam. 111'e geldik. Lan az verdi yine. Ama Yasuo'yu aldım.
Aha Yasuo çıktı.
Yasuo'yu aldım. Şu bug'ları bir geçin de kardeşim. Bir heyecanlanak lan. Aldığımı biliyordum zaten.
<laughs>
Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? 130 ihtişamlı öz veriyormuş. 38'den sonra. Ben daha sonra da bu mağazaya gelecek olan profil fotoğrafları için, kostümler için öz açmaya devam edeyim. Hem de belki güzel bir profil fotoğrafı atar. Ben bunu okeyim ya. Şu RP'yi bitireceğim burada. Çünkü çok lazım oluyor bu mor özlerden. Ve belki güzel bir profil fotoğrafı da alırım. Shaco'ya özel böyle herkeste olmayan. Why not yani? 155 oldu. Bakalım ne atıyor. İki tane kostüm. Gecenin şahlanışı Hecarim. Ne? Böyle bir skinli vardı ya.
İlk defa gördüm.
Abi neler yapıyorlar ya.
Güzelmiş ha. Tak.
200 oldu. Onu gördük yani artık.
Evet. Demek ki 2-2 bir şeyler de vermiş.
Tanımaz abi.
Orada profil fotoğrafı atmış olma ihtimali var. Şafağın gölgesi Vex. Bak Alistar simgesi vermiş mesela. Normalini vermiş ama. Ya bana Shaco'nun bir şeyini ver kardeşim.
Geliyor bir şey. Bakalım ne geliyor. Gecenin pençesi Nasus. O gecenin kargısı Jarvan 4. Güzel görünüyorlar. Ama hala
Ate yani ne Alistar'mış.
Patch'teki değil miydi ya?
Ver halini ver diye.
hakikaten. Son onluyu açıyorum şimdi. 130 zaten verecek. Üzerine kendisi de 50 tane 100 tane atabiliyor. Ve güzel profil fotoğrafları da atabiliyor. Bakalım. 236 idi, bak 400 oldu. Tamam. Mis gibi özüm var bir sürü.
Aa.
130 ihtişamlı öz.
Ha, tek öz verdi.
Gecenin silahı Aphelios. 5, 10, 5, 5, 5. Ve şöyle sikko bir şeyler vermiş. Yok. Güzel bir shaco alamadık ya. Alamadık maalesef. Hadi son bir 10 tane daha patlatayım. Belki atar. Güzel skinler verdi ama sıkıntı yok. Şafağın kanatları Morgana. İntikamı Kalista. 5, 5, 5, 5, 5. Yani saçma sapan profil fotoğrafları atıyorum. Bir shaco vermedim be. Tuh, Allah belanı.
Allah Morgana geldi abi ya. Güzellik.
Şimdi şunun nasılmış endingi bakalım. Bitirici. Yok, çok sarmadı. Şimdi tırpan kaynağı açıyorum. 280'deyim. Şu gecenin yumruğu Lee'sini açıyorum.
Bence açma ya.
Değmez mi? Güzel değil mi oyunda?
O kadar güzel bir skin değil ya.
Oo, Prestij Kozmik Karanlık Diana.
Hiç görmedim o skin'i.
Ben şu Diana'yı açayım. Çok güzelmiş lan. Tamam, 128 bakiyem kalıyor. Yarın öbür gün güzel bir şey geldiği zaman almaya yeter. Evet arkadaşlar. Böyle güzel bir şey yaptık. Toplam kaç? 50 tane sunak açmış oldum. Bir sonrakine şu 55'i açıyoruz. Sonra şurada böyle 100 küsur kostümü birleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.